Merhaba, besin zinciri konusuyla ilgili denememizin video çözümüne hoş geldiniz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Aşağıda bir besin zinciri ve bu besin zincirinde bulunan K, L, M ve N canlı türlerinin sayılarını gösteren bir grafik bize verilmiş. L türünün sayısı zamanla artmaya başladığına göre belli bir süre sonra K, M ve N canlı türlerinin grafiği hangi seçenekteki gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi L canlısının sayısı artarsa eğer daha çok K avlayacağı için K azalacak. L canlısı arttı, M için besin kaynağı artıyor, onun sayısı da artar. N canlısı da M'yi yediği için besin kaynağı artar. Bu nedenle onun da sayısı artar. Şimdi bakalım. K'nın azalması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan 5'e düşmüş olabilir, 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 değişmemiş. L zaten ne demiştik? L canlı türünün sayısı artıyordu. 4'ten artması gerekiyor. Pardon, burada L yokmuş. Şunu geri alalım. Tamam. M'nin ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor. 3'ten 4'e çıkmış olabilir. Azalmış götür. Azalmış götür. Bir N'yi de kontrol edeyim. N'nin de artması gerekiyor. Evet. N de artıyor. Cevabımız A şıkkı. Yanlışlıkla çizdim orada. Geçelim. Aşağıda bir besin ağı örneği bize gösterilmiş. Bu besin ağı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Bir besin zincirinin birinci basamağında bulunan bir canlı diğer bir besin zincirinin ikinci basamağında bulunabilir diyor. Bakın, bir besin zincirinin birinci basamağında bulunan canlı demek üretici demek. Üretici başka bir besin zincirinde ikinci basamakta bulunamaz ki. Üreticiler daima birinci basamakta olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Ama kalsın, diğerlerine bir bakalım. Bir besin ağı aynı ekosistemi paylaşan canlıların oluşturduğu en az iki besin zincirinden oluşur. Evet, burada birden fazla besin zinciri bir araya gelerek bir besin ağını oluşturuyorlar. Doğru bir ifade. Tavşan sayısının azalması tilkilerin köylerdeki tavuk kümeslerine yönelmesine neden olur. Şimdi buradaki tilkiler tavşanları yiyor. Tavşanlar azalırsa gidip farklı besin kaynaklarına yönelebilirler. Köydeki tavukları yemek için kümeslere dadanabilir. Doğru. Çekirgelerin sayısının artması tavuk ve kurbağaların sayısının artmasına neden olur. Şimdi çekirge sayısı arttı. Çekirge sayısı artarsa kurbağa ve tavuk daha çok besin bulacak. Dolayısıyla onların sayısı da artacak. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı. Geçelim.
Mettef akarsuyunda yumurtlamak için göç eden etçil beslenen aynalı sazanlar insanlar tarafından aşırı derecede avlanmışlar. Bundan sonraki süreçte Mettef akarsuyunda verilen durumlardan hangileri oluşabilir diyor. Şimdi aşırı derecede biz bu sazanları avlamışız. Besin zincirinde dengesizlikler meydana gelir. Evet, besin zincirinin dengesini bozabiliriz. Aynalı sazanların nesli tükenebilir. Çok fazla avladık, artık üreyemediler, hiç kalmadı. Neslini de tüketebiliriz. Aynalı sazanların beslendiği canlı sayısı artar diyor. Şimdi aynalı sazanlar bir şeyi yiyor. O yediği canlılar artık üzerinde avcı baskısı ortadan kalkacağı için sayılarını arttırabilirler. Bu da doğru. Bir ekosistemde üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe biyokütle azalır. Aynı ekosistemde yaşayan bireyler, birbirleriyle doğrudan beslenme ilişkisi bulunan K ve L canlı sayılarının yıllara göre değişimi grafikte bize verilmiş. 2010 yılından itibaren K canlısı için av yasağı kalktığına göre seçenekteki yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi 2010 yılında K canlısının av yasağı kalkmış, artık K canlısı avlanmaya başlamış, sayısı azalmış. Bu durumda da L canlısının sayısı artmış. Oradan şunu çıkartabilirim ben. Demek ki K canlısı buradaki L canlısını tüketiyordu. K canlısının sayısı azaldığında L canlısının üzerindeki av baskısı ortadan kalktı ve sayısını arttırdı. Tamam. Bakalım. K canlısı etçil olup L canlısı ile beslenmektedir. Şimdi buradaki K canlısı otçul bir canlı da olabilir. L ot olabilir. Bu da otu yiyen bir canlı olabilir. Kesinlikle dediği için her ihtimali düşüneceğim. Otçul olma ihtimali de var. Başlangıçta canlı sayıları bu ekosistem için dengelidir diyor. Şimdi bakın buradaki dengenin ne olup olmadığını ben bilmiyorum. Çünkü başlangıçta ivmeli hareket var ikisinde de gitti. L canlısı besin zincirinde K canlısından daha alt halkada yer alır diyor. Yani şunu demek istiyor. K canlısı L canlısını tüketiyor. Evet, zaten biz bunu yazmıştık. Kalsın kenarda. Canlılar birbiriyle beslendiğinde K canlısındaki kimyasallar L canlısına geçebilir. Bakın burada K canlısı gidip L'yi yiyor. L'nin yapısındaki kimyasallar K'ya geçebilir ama K'daki L'ye geçmez. Dengeli ekosistemlerde üreticiler en fazla biyokütleye sahiptir. Aşağıdaki grafikte bir ekosistemde bulunan besin zincirindeki canlı sayılarının zamana bağlı değişimi bize verilmiş. İlk olarak K canlısındaki değişim gerçekleştiğine göre K, L, M ve N arasında oluşabilecek besin zinciri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. İlk başta K'nın sayısı ne olmuş? Artmış. Şimdi K'nın sayısı artıyor. Hemen bakalım. L'nin sayısı ne olmuş? Azalmış. Demek ki burada K, L'yi yiyor olabilir. Hemen bakalım. Şimdi L yemiş demiş, götür.
K'ya bakalım. Evet, L'nin sayısı azaldı. Şu sağladı. Tamam, devam edelim. Sonra M'nin sayısı eğer bu azalırsa M'nin sayısının artması gerekiyor. Çünkü daha az M avlayacak. Arttırmış. M artarsa bu sefer daha çok N tüketecek. N'nin azalması gerekiyor. Azalmış. Evet, cevabımız B şıkkı. İkinci şıktan bulduk. Bir ekosistemde yer alan üretici, otçul ve etçil canlıların birbirleri arasındaki besin ve enerji ilişkisini gösteren piramide ekoloji piramidi denir. Canlı grupları ekoloji piramidinde aşağıda gösterildiği gibi dizilirler. Ekoloji piramidinde yer alan canlıların birbiriyle beslenmesi sonucunda vücuduna giren kimyasal maddeler canlıların vücudunda tamamen parçalanamaz ve vücutta birikir. Buna biyolojik birikim diyoruz. Anladığım kadarıyla boşlukları dolduracağız. Götür. Ve en fazla biyolojik birikim bu besin piramidinin en üst basamağındadır. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru gittikçe bu biyolojik birikim artar. O zaman burada en üstte etobur canlı var. Cevap B şıkkı. Geçen yıl yetiştirdiği buğdayların çekirgeler tarafından zarar görmesiyle istediği verimi alamayan bir çiftçi bu yıl buğdaylar başak vermeden önlemini almış ve tarlasını ilaçlamıştır. Çiftçinin tarlasındaki besin zinciri şekildeki gibi olduğuna göre tarlasını ilaçlamasının etkileri için verilen aşağıdaki yargılardan hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi tarlayı ilaçladık biz. Hemen bakalım. Üretici canlılardan son halkadaki canlıya doğru gidildikçe canlı dokularındaki kimyasal ilaç birikimi artar. Doğru. Bu nedenle ilaç en az buğdayda doğru, en fazla yılanda değil kartal olması gerekiyordu. Ele. Üretici canlılardan son halkadaki canlıya doğru gidildikçe canlı dokularında kimyasal ilaç birikimi azalır demiş. Artar. Götür. Üretici canlıdan son halkadaki canlıya doğru gidildikçe canlı dokularında kimyasal ilaç birikimi artar. Doğru. Bu nedenle ilaç en az buğdayda doğru, en fazla kartalda birikir. Evet, cevabımız C şıkkı. Bir tüketici organizma çok sayıda türün besini olabileceği gibi çok sayıda organizmayı gıda olarak kullanabilir. Bu şekilde birbiriyle beslenen karmaşık olan birbirine geçmiş pek çok besin zincirinin bulunduğu beslenme ilişkisine besin ağı denir. Bu besin ağındaki yaşam alanında meydana gelebilecek değişimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Yılan sayısının değişmesi yeşil bitki miktarını değiştirebilir. Şimdi bakalım yılan nerede? Burada. Yılan artarsa kurbağa azalacak. Kurbağalar daha az çekirge avlayacak, çekirge artacak. Çekirge arttığı için bu sefer yeşil bitkiler daha çok yenecek, azalacak. Dolayısıyla etkiledi.
Aslan sayısının artması ceylan sayısının azalmasına neden olur demiş bana. Evet, burada aslan sayısı artarsa daha çok ceylan avlayacak. Ceylan sayısı da azalır. Doğru. Kartal sayısının azalmasının nedeni fare sayısının artması olabilir. Şimdi fare sayısı artarsa daha çok besin bulacak bu. Dolayısıyla yılan artar. Hem yılan yiyor hem fare yiyor. Yani besin kaynaklarının ikisi de artmış. Dolayısıyla bu durumda artması gerekir. Ama kartal sayısı azalıyorsa demek ki bu farklı bir şeyden kaynaklanıyordur. Yanlışı bulduk. Çekirge ve fare sayısının artması yeşil bitki miktarının azalmasına neden olabilir diyor. Evet, çekirge ve fare yeşil bitki yediği için bunların sayısı artarsa yeşil bitki azalır. Zehirli maddelerin bazıları vücutta etkisiz hale getirilebilir veya boşaltım yoluyla dışarıya atılabilir. Ancak bazı zararlı bileşikler vücuttan atılamaz ve belirli dokularda birikir. Yapılan bazı araştırmalar dokularda biriken bu maddelerin organizmanın genlerinin işleyişi üzerinde olumsuz etkilere sebep olduğunu göstermiş. Bir deniz ekosisteminde biyolojik birikim yapan maddelerin artışı besin zinciri şemasında bize temsili olarak verilmiş. Bu besin zinciri planktonlar, balıklar ve kuşlardan oluşmaktadır. Buna göre besin zincirindeki biyolojik birikimle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi biyolojik birikim aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe artıyor ki zaten burada da biyolojik birikimin yukarıya doğru arttığı bana gösterilmiş. Zehirli maddeler mikroskobik canlılar tarafından etkisiz hale getirilebilir. Hayır, etkisiz hale getirildiği gözükmüyor. Biyolojik birikim besin zincirinin her basamağındaki canlıda aynı oranda hasara yol açabilir diyor. Bakın, biyolojik birikimin artması o bireyde ortaya çıkabilecek hasarın boyutunu da değiştirir ve arttırabilir. Dolayısıyla yanlış. Bunu söyleyemem ben buradan. Biyolojik birikim besin zincirindeki tüm canlıları etkileyerek kalıtsal bozukluklara neden olabilir. Evet, şurada genlerin işleyişinde bozuklukların olabileceği, olumsuz etkilerin olabileceği söylenmiş. O zaman bunu söyleyebilirim. Dursun kenarda. Zehirli madde birikimi en çok besin zincirinin alt basamağındaki canlıların genetik yapısının bozulmasına yol açar diyor. Hayır. En az altta. En çok en üstte. Ekosistem canlı ve cansız varlıkların birbiriyle ilişki içerisinde oldukları sistemdir. Ekosistemde besin zincirlerinin oluşturduğu ağ besin ağı adı verilir. Görselde doğal bir ekosistemde bulunan besin ağı bize verilmiş. Bu besin ağı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği bana soruluyor. Üreticiler en temel besin kaynağıdır. Evet, dikkat ederseniz hep üreticiden ok çıkmış. Doğru. Birden çok besin zinciri yer almaktadır. Evet, burada bir besin ağı var. Birden çok besin zinciri var. Doğru. Bütün canlılar birbiriyle beslenmektedir diyor. Hayır. Tüm canlılar birbirlerini burada tüketmiyor. Tüm canlılardan birbirlerine ok yok. Dolayısıyla bu yanlış. Bir canlı türü ile birden fazla canlı beslenebilir diyor. Mesela tavşanla tilki ve atmaca beslenmiş.
Aynı ekosistemdeki K, L ve M canlılarının yıllara göre popülasyonlarındaki değişim grafikte bize verilmiş. İlk olarak K türündeki değişim etkili olduğuna göre bu canlıların beslenme ilişkisi hangi seçenekteki gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi K canlısını grafikte incelediğimde sayısı ne olmuş K canlısının? Artmış. Hemen dönüp L'ye bakayım. L'nin sayısı ne olmuş? Azalmış. Bu ne demek? K artıyor, L azalıyorsa demek ki K L'yi yiyor. Sonra M canlısının sayısına dikkat ederseniz artmış. O zaman burada da şunun olması gerekiyor. Şunu söyleyebiliriz. Bak L azaldı. Besin kaynağı arttı. O zaman M canlısının sayısı arttı diyebilirim. Ya da bu tarafa da alabilirim bunu. Çünkü L M'yi yiyor. Dolayısıyla onu yiyen avcı azaldığında üzerindeki av baskısı azalır, sayısı artar. M'yi iki tarafa da koyabilirim burada. Bakalım. LK şu koşulu ilk önce sağlaması gerekiyor. Bunu aramam gerekiyor benim. Olur. Bak bu tarafa gitmiş. Burada sıkıntı var. Eğer K artıyorsa M azalır, L artar. Götür. Bak burada da sıkıntı var. M'yi sağ tarafa vermiş. Bakın az önce de söyledim. Solda da olabilir, sağda da olabilir. Canlı organizmaların ekosistemleri içinde oluşturmuş oldukları dolaylı veya doğrudan beslenme yapılarına besin zinciri denir. Görselde bir besin zinciri bize verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği bana soruluyor. Enerji akışının yönü güneşten kartala doğrudur. Doğru. Bizim dünyamızın ısı, ışık ve enerji kaynağı güneştir. Tırtıl enerjisini dolaylı olarak serçeden karşılamaktadır. Hayır, bitkiden karşılıyor. Bulduk cevabı, kalsın. Besin zincirinde ayrıştırıcı canlılara yer verilmemiştir. Evet, burada ayrıştırıcılar yok. Besin zincirindeki cansız varlık etkileşim içerisindeki tüm canlıların enerji kaynağıdır. Evet, A şıkkında bunu söylemiştik. Isı, ışık ve enerji kaynağımız güneş. Doğal dengedeki bozulmalarla ilgili çalışma yapan bir uzman incelemek için bölgede bulunan bir canlıya ait numuneyi almış. Uzman mikroskopta yukarıdaki gibi bir görüntü elde ettiğine göre numuneye ait canlı ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda köşeli bir yapıya sahip. O zaman bu bir bitki hücresi. Besin zincirinin birinci halkasında bulunur. Doğru. Üreticilerle başlamak zorunda besin zinciri. Etçil canlıların dışkısında bolca bulunabilir. Hayır. Etçil canlılarda otun ne işi var dışkıda? Gitti. Bu canlı sayısının azalması sadece otçul canlıları etkiler diyor. Hayır, bu canlının sayısı azalırsa tüm canlılar bundan olumsuz etkilenir. Gitti. Sadece birinci ifade doğru.
Bir ekosistemde bulunan ve birbiriyle beslenen bazı canlı özellikleri bize verilmiş. Buna göre bu canlıların beslenme durumunu gösteren şema aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakalım hemen. R canlısı otçul olup K canlısı ile beslenmekte. Bak şimdi R otçul, o zaman beslendiği K üretici canlı. Üreticiyi şuraya koyacakmışım ben. Cevap çıktı. Birinci dereceden tüketici otçul. Kontrol edelim. Y canlısı vücudunda atık birikmesi en fazla olan canlı. O zaman en son tüketicidir. Doğru. Z canlısı otçul canlılarla beslenir. Yani et yer. Otçulumuz şuydu. Doğru. Bunu da uygun yere yazmış. T canlısı canlıları salgıladığı bazı salgılarla çürüterek toprağa karışmasını sağlar. Ayrıştırıcı doğru. Tabloda bir ekosistemde yaşayan bazı canlıların beslenme şekilleri bize verilmiş. Buna göre bu canlılarla aşağıdaki besin zincirlerinden hangisi oluşturulabilir diye bana soruyor. Bakın besin zinciri oluşturacaksanız mutlaka üreticiyle başlamanız gerekiyor. O zaman şunlardan biriyle başlayacağız. Şu olmaz. Götür. Sonra bu üreticiyi ot yiyen canlı yiyecek. EFG olacak. Olabilir. Olabilir. P ne? Etçil. Hayır. Götür. Sonra bakalım buraya M demiş ikisinde de. Hepçil olabilir. İki basamakta da uygun. Sonra hepçili ne yiyecek? Ettir bu sonuçta. Et yiyen bir canlı olması gerekiyor. Bakıyorum. Otçul vermiş. Bak bu da sıkıntılı. Götür. Bu tarafa baktım. Etçil. Evet, et yiyen bir canlı olabilir. Şunu da kenara alalım. Cevabımız C. Resimde tırtılın yediği yaprakta zehirli tarım ilacı olduğuna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi ilaçtan sadece tırtıl etkilenir demiş. Hayır. Tırtıl o ilacı yiyor yapraktan. Yaprak etkilenmiş. Yapraktan yiyor. Onda daha çok zehir birikiyor. Tırtılı buradaki kuş yiyor. Kuşta daha da çok birikiyor. Dolayısıyla sadece tırtıl etkilenmez. Kuşun yediği tırtıl sayısı arttıkça vücudundaki biyolojik birikim artar. Doğru. Yukarıya doğru daha fazla hücre tükettiği için, yediği beslendiği için bu birikim artıyor. Zehirin canlılar arasında geçiş sırası yapraktan tırtıla doğru, tırtıldan da kuşa doğrudur. 2 ve 3. Canlıların birbirlerini tüketmelerine göre oluşan beslenme ilişkisine besin zinciri adı verilir. Besin zincirinin en alt basamağından başlamak üzere dikey dizilime sahip beslenme ilişkisini gösteren şemaya besin piramidi denir. Bize bir besin piramidi oluşturmuş. Buna göre bu besin piramidi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. M canlısına güneş enerjisi K canlısına göre daha az aktarılmaktadır. O zaman K'nın aşağıda olması gerekiyor. Üretici olabilir hatta. Aşağıda M'ye göre aşağıda yukarıda vermiş. Götür. Hemen ikincisine bakalım. L canlısının vücudunda zehirli madde birikimi en fazladır. O zaman L'nin en tepede olması gerekiyor. Götür. N canlısı üreticilerden beslenen ve enerji kaybı en az olan canlı. O zaman bu otçul canlıdır. Üreticinin bir üstü olması gerekiyor N'nin. Evet, A şıkkı. Pirinç yetiştiriciliği yapılan bir çiftlikte çok fazla miktarda çekirge vardır. Çiftçiler çekirgelerin çeltiklerin yapraklarını yiyerek çeltiklerin gelişimini yavaşlattığından şikayetçiler. Bu bölgede besin zinciri de bize verilmiş. Çiftçinin çekirgelerin verdiği zarardan kurtulabilmesi için çiftçiye önerilebilecek doğal yöntem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın doğal yöntem arıyoruz. Çeltik sayısını arttırmalı. Çeltik sayısını arttırdığında daha çok besin var deyip çekirgeler daha çok çoğalacak. Kurbağaların sayısı arttırılmalı. Evet, bakın kurbağa sayısını arttırırsan çekirgeleri avlayacaklar. Çekirge sayısı azaldığı için daha az çeltik tüketecek. Bak bu doğal çözüm. Kalsın kenarda. Yılanların sayısı arttırılmalı. Yılanı arttırdın, kurbağa azalır. Çekirgelerin sayısı artar, daha çok zarar verir. Çekirgelere karşı ilaç kullanırsın, çekirgeyi azaltırsın ama bu doğal bir yöntem değil. Gitti. Aşağıda verilen besin zincirinde yılan sayısı ekosistemdeki bazı koşullar nedeniyle hızla azalmış. Bu durumun besin zincirindeki diğer canlılara etkisi aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bana soruyor. Şimdi yılan sayısı azalmış. Yılan sayısı azalırsa bu durumda fareler daha az avlanacak, sayısı artar. Fare arttığı için daha çok ot tüketecek, otun sayısı azalır. Burada yılan azaldı, kartal av bulmakta zorlanacak, onun da sayısı azalacak. Hemen bakalım. Azalır, artar olacak. Azalır, artar, azalır. D şıkkı. Bir ekosistemdeki besin zincirinde yer alan basamaklar arasında bulunan ilişki ekoloji piramidi ile ifade edilir. Ekoloji piramidinin ilk basamağında üreticiler, ikinci basamağında birinci dereceden tüketiciler, üçüncü basamağında ise ikinci dereceden tüketiciler yer alır. Ayrıştırıcı olan bakteri ve mantarlar ise ekoloji piramidinin her bir basamağında yer alabilirler. Ekoloji piramidinde enerji ihtiyacını üreticilerden elde eden canlılara otçul, otçullardan elde eden canlılara etçil, üretici ve otçullardan elde edenlere ise hem etçil hem otçul adı verilir. Ekoloji piramidinde bulunan canlılar şemada numaralarla bize gösterilmiş. Ezgi piramide göre aşağıdaki gibi bir besin zinciri oluşturmuş. Ezgi'nin besin zincirinin hatalı olduğunu söyleyen öğretmeni aşağıdakilerden hangisini önermelidir diyor. Bakalım şıklardan gideceğiz. 2 numaralı canlıyı çıkartıp, yani kediyi çıkartıyoruz, etçil o. Otçul bir canlı koymalı. Evet bakın otu yiyen otçul bir canlı olması gerekiyor. Buraya etçil koymuş, hata yapmış. Bunun yerine otçul bir canlı koyarsa iş çözülür.
Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.